Hepinize arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz uzun zamandır yokum. Ee, niye geldim? Bir sponsorlu video bu arkadaşlar. Neden video gelmediğini, gelecek mi? Bunların hepsini de bu videoda konuşacağız. Yani konuşmayı unuttum. Ee, onu bir söyleyeyim. İstiyorsanız direkt bu sponsorluğu bir anlatayım. Daha sonrasında sizin merak ettiğiniz konulara gelelim. easeus arkadaşlar bu video sponsor oldu. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Nedir bu easeus? Ee, A I şeklinde sesinizi değiştiriyor. Hatta sesinizi direkt normal şekilde değiştiriyor. Bedava şekilde sitesine girip buradan indirebilirsiniz. Windows on bir ve Windows onda geçerli. Hatta yani önceden kaydedilmiş seslerinizi, seslerinizi buraya atarak sesinizi değiştirebilirsiniz. Buradan indiriyorsunuz direkt arkadaşlar. İstiyorsanız gelin direkt uygulamayı göstereyim size. Uygulamaya girdiğinizde arkadaşlar bu şekilde karşılaşıyorsunuz. Travis Scott bile yapabiliyorsun kendine ya bak. Travis Scott.
Change your voice in real time with easeus VoiceWave.
Fin fin diye gez yani o ortalıkta, anladın mı? Direkt hatta gelelim bak mesela şu an sesimi olgun erkek sesi yapacağım. Beraber dinleyelim bakalım sesim nasıl oluyor.
Evet arkadaşlar, şu anda da sesimi olgun erkek olarak duyuyorsunuz. Olgun erkek olunca sesim bu şekilde oluyormuş. Yani uygulama cidden çok güzel. Bunu arkadaşlarınızla falan eğlence amaçlı da kullanabilirsiniz. Eğer ki kullanmayacaksanız bile indirmeyi kesinlikle unutmayın. Her gün bir gün, er geç bir gün lazım olur. En azından sesinizi buradan e, gördüğünüz gibi ses veya video atarak da değiştirebiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. İsterseniz gelin başka seslere de bakın.
Bakalım. Kadın öğrenci sesi de bu şekilde. Sesim kadın olursam böyle gelecekmiş. Küçük kız bu şekilde. Küçük kız ol- olsaydım olamam. Bu şekilde gelirmiş.
Erkek bastı ses de bu şekilde. Ee, burada cidden çok güzel sesler var arkadaşlar. Manyetik, mekanik adam, manyetik, mekanik adam sesi var. Erkek bas iki var.
Burada bayağı güzel sesler var. Bunları deneyerek, eğlenerek kullanabilirsiniz. Burada
Fortnite'dan Buz Kralı var yani. Fortnite karakteri biliyorsunuz ki Buz Kralı. Fortnite'da Buz Kralı olsaydım sesi bu şekilde çıkacakmış. Keşke olsaymışım. Mesela
Burada C S terörle mücadele. <laughs> Yani arkadaşlar nasıl sinir olabilir bunları kullanırsınız. Bunları kullanmayın zaten.
Otobot var yani. Otobot olabiliyor.
Freddy Krueger olabiliyorum.
Hulk olabiliyorum. Venom olabiliyorum.
Cadı olabiliyorum. Poena olabiliyorum.
Yapboz testere olabiliyormuşum. Burada cidden çok güzel
sesler var. Ejderha oldum bakın mesela şu an. Ejderha olsaydım. Ejderhayım. Neyse onu sonra konuşuruz.
Sincap var orada. Gördünüz.
Burada hacker var, telefon sesi var, yayın var. Yani buradan bayağı
Bu uygulamayı kullanarak bayağı sesler ekleyebilirsiniz. Üstten de böyle kolay kolay geçebilirsiniz. İnsanlar bu şekilde, robotlar burada, oyunlar burada, oyun karakterleri burada, korku eğer ki teması istiyorsanız burada.
Yani cidden güzel olmuş. Ben çok sevdim uygulamayı. Hatta yakında bununla alakalı bir Fortnite videosu da çekeriz galiba. Ee, uygulamayı bedava olarak aşağıda indirebilirsiniz. Şimdi gelelim bu uygulamayı nasıl kullanacağınıza. Biliyorsunuz ki Discord bizde kapatıldı. Discord'a giremiyorsanız eğer. Şimdi Discord'a girmenin yöntemini göstereceğim. Eğer ki yani ama kullanmanızı tavsiye etmiyorum kesinlikle. Oraya geçtiysek buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Cloudflare Warp'ı indiriyorsunuz. Warp'ı nasıl indireceğinizi bilmiyorsanız yorumlara yazın. Bununla alakalı video gelsin. Warp'ı açalım bir ilk önce. Warp'ı açtıktan sonra da altta Discord açıyoruz. Discord'umuz bir açılsın hemen. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi tuş ataması bile ekleyebiliyorsunuz. Yani bu cidden bayağı iyi bir özellik. Evet, Discord'a geldik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi Discord'a geldikten sonra çarka tıklıyoruz. Çarka tıkladıktan sonra da buradan ses ve görüntüye geliyoruz. Buradan mikrofonunuzu indirdiğinizde bakın gördüğünüz gibi default EaseUS var. Bunu seçtiğiniz zaman sesin şu an buradan geliyor.
Sesin şu an.
Yani bunu buradan ayarladığınız zaman sesiniz tamamen Discord'da arkadaşlarınıza gidebilecek bir gidebilecek olduğunu gösteriyor. Hatta buradan yapmadan da ses karşılaştırıcı düzeyine gelip buradan mikrofonunuzu seçebilirsiniz. Windows on bir kullanıyorum. Windows on birde buradan, Windows onda da bu şekilde falan bulabiliyordunuz diye hatırlıyorum. Video bu kadar arkadaşlar. Lütfen uygulamayı indirip denemeyi unutmayın. Açıklama linkinde, e, açıklamadaki linkte mevcut, yani açıklamadaki bölümde linkler mevcut. Oradan gidip indirirsiniz. Benim için cidden çok iyi olur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Demeden önce sizin işte gel sizin o sorduğunuz alana gelelim. Videolar gelecek mi? Videolar gelecek ama yirmi beşinde ben bir Bursa'ya gideceğim arkadaşlar. Bursa'da geldiğimde çok güzel bir şekilde içeriklere devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki Chapter iki O G geliyor. Güzel güzel orada videolar falan, turnuvalar, şekli şemali patlatacağız. Kusura bakmayın. Dediğim gibi her gün de yayında Twitch'te açmaya başladım bu arada. Twitch'te yayın açıyorum. Gelmeyi de oraya da unutmayın. Artık kaçıyorum artık. Benim gitmem lazım. İşler var biliyorsunuz. Görüşürüz bir sonraki videoda.